Arkadaşlar cümleden selamünaleyküm. Şu anda Ankara Polatlı'dayız. Burada Ahmet abimizin hobi bahçesinde 2 adet güneş paneli ile televizyon, aydınlatma, mini buzdolabı çalıştırıyoruz. Aynı zamanda da burada bir tane kuyumuz var. Bu kuyunun içine yaklaşık 40 metreye solar pompamızı indirdik. Solar pompamızdan da gelen suyumuz bu şekilde. Bu sistem aynı zamanda hem aküleri şarj ediyor hem de solar pompayı çalıştırıyor. Şimdi ben de size aşağıyı da göstereyim. Bahçemiz bu şekilde. Yaklaşık 1,5-2 tona yakın su geliyor. Saatler de şu anda 5'e yakın. Evet arkadaşlar. Panellerin yerden görüntüsü bu şekilde. Ahmet abimiz de şu anda çiçeklerini suluyor. 40 metreden gelen solar pompa ile. Ben de size akülerin olduğu yeri göstereyim arkadaşlar. Evet, burada yukarıda iki tane panelimiz vardı. Bir tane MPPT'li şarj kontrol cihazı kullandık. Panel için, akü için ve invertör için sigorta kutumuz var. Ve burada bir tane pako şalterimiz var. Şu anda pompaya çalışıyor. Bir tane 1000 watt tam sinüs invertörümüz vardı. İki tane 100 amper, toplamda 200 amper aküden oluşan bir sistemimiz var. Şu anda sistem pompayı çalıştırıyor. Burada da bir adet mini buzdolabımız var. Tezgah altı tabir ettiğimiz. Şu anda dolabımız çalışıyor. Aynı zamanda lambalarımız yanıyor. Artı şu anda pompadan aküye doğru çevirdik ve şu anda sistemimiz aküleri şarj etmeye başladı. Yani mevcut sistemle hem akülerimizi şarj ediyoruz. İstediğimiz zaman da pompamızı çalıştırarak güneş panelinden direkt gelen enerjiyle pompamızı çalıştırarak bahçeye sulama işlerimizi yapabiliyoruz. Arkadaşlar, yeni projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.